Bugün sizinle Filistin direnişinin en temel isimlerinden biri olan, Gazze ve Batı Şeria'daki eylemleriyle yankı uyandıran, Hamas'ın askeri kolu İzzettin El-Kassam'ın askeri sözcüsü Ebu Ubeyde'nin kırmızı kefiyesinin asıl sahibi ve Mücahit Yahya Sinvar'ın da Diken ve Karanfil kitabında hikayesini geçirdiği efsane direnişçi Şehit İmad Akil'i konuşacağız. Ben Rubaşa Temimi. Bu videoda size Filistin'in Portreleri serimizin ilk ismi İmad Akil'i anlatacağım. O, Filistin'in Portreleri serimizin ilk ismi olduğu gibi direnişin de ilklerindendi. bin dokuz yüz yetmiş doğumlu olan Akil, Filistin'deki bağımsızlık mücadelesinin simgelerinden biriydi. Özellikle Gazze ve Batı Şeria'da işgale karşı verdiği uzun süreli direniş ve mücadelesiyle tanınan İmad Akil, Filistin halkının direnişe olan inancının güçlenmesinde önemli bir figür oldu. Henüz on dokuz yaşındayken İsrail'in kırmızı bültenle arananlar listesine giren Akil, Filistin'in kuzeyindeki Cenin şehrinde dünyaya geldi. Genç yaşlarda ailesinin ve toplumun karşı karşıya olduğu zulme ve işgale tanık olmuş, bu da onun direnişe katılma kararlılığını pekiştirmişti. Küçük yaşlardan itibaren Filistin halkının özgürlüğü için mücadeleye katılmaya karar vermişti. Eğitimini tamamlamasının ardından bir direnişçi olarak aktif rol almaya başlamıştı. İsrail işgaline karşı verdiği mücadele onu sadece Filistin'de değil, tüm Arap dünyasında tanınan bir simge haline getirdi. O, bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren Filistinli gençlerin çoğu gibi işgalci İsrail'e karşı silahlı direnişe katılmış ve bağımsızlık mücadelesinde büyük bir çaba harcayarak denenmemiş yolları denemiş, hiç tahmin etmeyeceğimiz isimler yiğitliğini konuşmuştu. Gelin burayı biraz açalım. Kırmızı bültenle aranmasına rağmen dönemin İsrail Başbakanı'nın efsane ve hayalet diye nitelendirdiği kısacık hayatı bir filme konu olacak kadar uzun ve yiğitçe. Baştaki konuya dönecek olursam, evet, Ebu Ubeyde'nin kırmızı kefiyesi. Bir zamanlar işgal güçleri çehresini tanımasın da direniş sekteye uğramasın diye İmad'ın taktığı kefiye. O zamanlar bir yiğidin yüzünü düşmandan koruyan bu kefiye, şimdilerde yine bir yiğidin yüzünü saklıyor. Konuya dönecek olursam, bin dokuz yüz yetmiş birde Gazze'deki Cebaliye mülteci kampında doğan İmad Akil'in tam adı Ebu Hasan İbrahim Akil. Hatta çoğu insan onu Ebu Hüseyin olarak tanıyor. Aslen Ceninli. Fakat ailesi bin dokuz yüz kırk sekiz Nekbe sürgününden dolayı Gazze şeridine yerleşmek zorunda kalmış. İlkokul ve lise eğitimini Birleşmiş Milletler'in bölgede kurmuş olduğu okullardan almış. Günümüzde o okullardan eser yok çünkü bir kısmı yok edildi. Kalan kısımlar da binlerce sivilin bombalardan korunmak için sığındığı bir sığınak haline geldi. Ne yazık ki bu okullar işgalci İsrail'in temel hedefi olmaya devam ediyor.
İşte Akil de bu okullarda eğitim aldıktan sonra El Amal Enstitüsü'nde Eczacılık Fakültesini kazanmasına rağmen eğitimini tamamlayamadı. İşgalci İsrail'in arananlar listesinde baş sırada yerini alarak tutuklanmıştı çünkü. İşgale karşı direnişin çok çok az olduğu o dönemlerde Akil direnişini duvarlara kazıyarak ve çeşitli sokak eylemlerine katılarak sürdürüyordu. Yaşı tam on yediye geldiğinde Hamas'ın askeri kanadı İzzeddinElKassam Tugayları yeni yeni kurulmuştu. O da bu askeri kanadın ilk üyelerinden biri oldu. Hatta birinci İntifada'yı araştırdığınızda ilk önce onun adını duymanız çok mümkün. El yapımı bombaları ve fiili eylemleriyle ön planda olan Akil'in ismi artık herkesin yüreğindeydi. Birinci İntifada'daki önemli rolünden dolayı on sekiz aylık bir tutukluluk süreci geçirdi. bin dokuz yüz doksan Mart ayında hapis günleri sona erdi. Ardından eğitimine devam etmek isteyen İmad, yine İsrail'in kısıtlamalarından dolayı eğitimine devam edemedi ve cennetin kapılarını direniş ile açacağız diyerek savaş meydanına dönmeye karar verdi. Temel hedefi halkın içindeki İsrail işbirlikçilerini hedef almak için olan Kassam Tugaylarının öncü birimi Şehitler Grubu ile liderler arasındaki haberleşmeyi sağlamakla görevlendirilen Akil, daha sonra direkt işgalci ordusunu hedef alan operasyonlarda görevlendirildi. bin dokuz yüz doksan bir yılında işgalciler yakaladıkları bazı Filistinlilere ağır işkenceler ediyordu. Bu işkenceler sırasında onun da adı geçince artık o da takip altına alınan isimlerden biri haline geldi ve henüz on dokuzunda İsrail'in kırmızı bültenle arananlar listesine girdi. İsrail'in öldürülmesi gerekenler listesinde ilk sıradaydı. Vücudunun muhtelif yerlerinde yara izlerine sahip olan Akil o kadar çok suikasta uğradı ki halk arasında yedi canlı İmad olarak anılmaya başlanmıştı. dört Mayıs bin dokuz yüz doksan iki yılında Kassam Tugaylarından dört kişiyle dönemin İsrail polis şefi General Yossi Avni'yi hedef alan bir operasyon gerçekleştirdi. Generalin yaralanarak sağ çıktığı bu operasyon işgal topraklarında ve Filistin halkı arasında büyük yankı uyandırdı. Çünkü artık dokunulmaz ve yenilmez olan İsrail algısı ciddi oranda yara almıştı. Operasyonun ardından halk sokağa çıktı ve eylemlere katılmaya başladı. Aslında Akil'in istediği tam da buydu. İsrail'in yenilmez görüntüsünü yıkmak. Hatta İmad bu operasyonlara o kadar önem veriyordu ki tıpkı Çeçenistan'ın işgalinde Putin'e karşı savaşan komutan Hattab gibi operasyonların hepsini kayıt altına aldı ve yayınladı. Dönemin İsrail Başkanı İzak Rabin efsane olarak adlandırdığı Akil'e büyük bir teklif yaptı. Eğer üç yıl Ürdün'de yaşayıp Filistin'i bırakırsa hakkındaki tüm suçlamalar düşürülecekti. Peki sizce İmadAkil bu teklife ne cevap verdi? Gelin onun ağzından yazılmış sözlerle devam edelim. Ona söyleyin, tüm gücünü kullansa bile direnişten vazgeçmem.
En büyük gayesi Allah'ın ve vatanın uğrunda ölmek olan bir gence kim ne yapabilir ki? Bakın bu cümleleri söyleyen, uğruna başını koyduğu topraklar için direnişten vazgeçmeyen ve henüz yirmi iki yaşında olan bir genç. yirmi iki yaşına kadar İsrail verilerine göre kırka yakın operasyon gerçekleştiren Akil'in dünyayı sallayan bir operasyonu daha var. Musab bin Ümeyr Camii operasyonu. on üç Eylül bin dokuz yüz doksan üç yılında Norveç'in başkenti Oslo'da Filistin Kurtuluş Örgütü El Fetih Başkanı Yaser Arafat ile İsrail Başbakanı İshak Rabin arasında Oslo adında bir anlaşma gerçekleşti. Bu anlaşma ile geçici bir Filistin öz yönetimi kurulacaktı ve İsrail ordusu Gazze ve Batı Şeria'nın bazı bölgelerinden çekilecekti. Ancak bu anlaşma Filistin devletini resmen tanımadı. Sadece geçici bir müzakere sürecinde karar alıcı bir merci olduğu belirtildi. Filistin topraklarına girmesi yasak olan Arafat'a bu anlaşma ile işgal altındaki Filistin topraklarına geri dönme izni verildi. İşte onun en büyük operasyonu da bu anlaşmaya tepki niteliğindeydi. Anlaşma gününden tam bir gün önce on iki Eylül bin dokuz yüz doksan üçte gerçekleşti operasyon. İsrail ordusuna ait ciplerin güzergahı olan bir yol üzerinde saatlerce konuşlandı İmadAkil ve Kassam Tugayları. Operasyon ismini bölgede bulunan Musab bin Ümeyr Camii'nden alıyordu. Çatışma üç İsrail askerinin öldürülmesiyle sonuçlandı. Bu operasyonu önemli kılan diğer bir detay ise video kaydına alınması ve Kassam Tugaylarının sembolik logosunun bu videoya özellikle eklenmesiydi. Artık tüm uluslararası basın Tugayları tanıyordu. Gelelim uğruna savaştıkları şehadete nasıl kavuştuğuna. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz doksan üçte Gazze'nin kuzeyindeki Şucaciye mahallesinde bir evde oruçlarını açtıkları sırada Filistinli bir ajan olan Velid Hamdiye'nin işgalcilere yerini bildirmesi üzerine İsrail askerleri mahalleyi kuşattı. İşgalcilerle derin bir çatışmaya giren Akil, yüzünde patlayan bir top mermisi sonucunda şehit oldu. Üzerinde yetmiş adet kurşun olduğu tespit edilmiş, özellikle de baş kısmı hedef alınarak tanınmayacak duruma gelmiş işgalci askerler onun İmadAkil olduğunu öğrenince çevresinde eğlenmeye başlayıp vücudunun çeşitli yerlerini bıçak darbeleriyle parçalayarak İmad, İmad diye naralar atmaya başlamışlardı. Bütün bunları olaydan sağ kurtulan arkadaşı Ferhat anlatmaktadır. Akil'in şehadetiyle birlikte Filistin halkı sokaklara döküldü ve öncesinde sakin olan Batı Şeria ve kırk sekiz topraklarında ciddi bir direniş başladı. Hamas, İmadAkil isimli bir operasyon gerçekleştirdi ve İsrailli Albay Meir Mintz'i öldürdü. Akil'in şehadetinin ardından Filistinli direnişçiler ve özellikle Hamas hareketi onun mirasını yaşatmak için birçok sembolik anma töreni düzenledi. Onun adını taşıyan okullar kuruldu ve kültürel faaliyetler hazırlandı. Ayrıca iki bin dokuzda Gazze'de Hamas'ın o dönemki Dışişleri Bakanı Mahmut Zahar'ın yazdığı İmadAkil Direniş Efsanesi adında uzun metrajlı bir film çekildi ve filmin galasına Şehit İsmail Heniye'nin de bulunduğu birçok önemli isim katıldı.
Filmin çekimleri Gazze'nin Asda bölgesinde yapıldı ve tamamı Filistinli olmak üzere yüz kırk kişi rol aldı. Ancak oyunculardan bazıları iki bin dokuzdaki İsrail saldırısında hayatını kaybetti. Filistin'in Portreleri serimizin ilk ismi Ebu Ubeyde'nin Kırmızı Kefiyesi'nin asıl sahibi İmad Akil'i dinlediniz bizden. Gelecek portrelerde görüşmek üzere.